Yeni bir maç ve yeni bir... Oh! Ya ama ikinci oldum ya. Neyse tamam. Direkt aşağı atlayacağım. Yanımda birisi var ya bilmem, arkadaş eklemiş, selam yazmış. Yani Bootcamp X izleyenler bilir. <laughs> Bilmiyorum, mikrofonu yok herhalde. Ben de öyle random aldım takıma işte. Yani maçla karşınızdayım. Merak etmeyin, tüm maç kızı korumayacağım. Şey değilim yani, anladınız siz. Şu an bence lag'dayım. Dur nasıl anlayacağımı biliyorum. <laughs> Biliyorum ben. Heh, düzeldi. AKM istiyorum ama. Benimki biraz kasıyor. Hadi şey sorun değil. Of, ben seni korurum yazmayacağım, hayır.
Enemy. Enemy down.
Bot çatıda ne yapıyor?
I got supplies.
Aha. Tamam, bu kızla oynuyoruz artık hep.
I got supplies. I'll take it.
<laughs> Şu tuşa da ilk defa düzgün tıkladığıma sevineceğim. Şunu tekliği alalım. Ver bakalım. Ama sen şimdi it gibi beni mutlu ettin. Oğlum 6x şu oyunda <laughs> 3x'ten sonra gelen en iyi dürbün. 3x hala kalbimizde. Oho, oh, tamam. Oho, bir dakika. Şey maçı sal. <laughs> Dur şunu kısayım. Ah, sağdan ses geldi. Sağ oynayacağım. Tamam kanka, oradasın, anladık. Ama 556 da adamdır. Şu 556'lar azalıp sprey atamıyorum. Sonra mermi bitiyor. Kardeşim bir daha tabancayı alırım.
Enemy.
2 S mi? Niye öldün ki? Öldün ki. Muhteşem Türkçemle pubg Lite oynuyoruz.
Enemy down. Enemy down.
Peki şuradaki bot muydu?
Bu önümdeki bot değil, yani bot hayallerim kadar değil. Hadi bir joystick yapalım bunu.
Enemy. Enemy down.
Konuşacaksın mı? <laughs> Kanka TikTok'luk olacağım büyük ihtimal ya. Of neyse. Arkadaşın nerede? Bunun arkadaşı beni vurursa ünlüyüm.
Watch out. Enemy. Enemy.
Oy arkadaşı.
Watch out.
Arkadaşı e-spor bu arada. RS Arvat. Arvad'ım yaptım seni. Tam bu şakayı da yaptıktan sonra bence maça devam edebilirim. Şu kutuyu da açalım. Şimdi Sıla'nın dili olsaydı derdi ki hem burada ne kadar iyi oynuyor derdi. Aha. Ya tam istediğim pozisyon değil. Tice mi oldum lan? Tice mısın lan? Tamam. <laughs> Devam, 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 devam. Aa, oyun kastı. <laughs> Önümden çıkmasınlar da. Dur dur, en sevdiğim pozisyon.
Enemy.
Ya onun canı bir. Eve gir, eve gir, eve gir. Sıla lütfen eve gir. Eve gir, ben onları alırım. Of hadi Red Zone. Red Zone seni bekleyemem hadi. Adam bitti ya. FPS hadi Red Zone.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Bu Red Zone 5 saat 5-6 saat sürer bu arada. Evet. Sıra. Ne? Sıla iyi misin? <laughs> Kafana Red Zone düştü. Böyle. Hadi gel şu FBI Sezai'yi bul. FBI Sezai sence gerçekten FBI mi? Tamam, FBI Sezai'yi bulduk.
Watch out.
O nedir lan? O nasıl bir kafa atmadır lan? Ben hayatımda böyle bir kafa atma görmedim. Dur. Elim ayağım titredi.
Enemy down.
Lan oyna oyna. La dur.
Enemy.
Tamam, bileş şekilde. Kanka şu AVM'li kime deniyor? Nasıl deniyor? Oraya oynasak bize vurabilir mi ki? Ya vuramaz. Kim? Neyden korkuyorum? Korktuğum şey de AVM olsun.
Enemy down.
Abi AVM'den de korkuyormuşum. Aha, gel gel buraya gel. Sence Sıla bunların bize rushlayacak şeyi var mı potansiyeli? Bence yok.
Varsa da şunda sniper vardır. Sniper'dan daha iyisi var. Komp. AVM'yi nereden denediklerini gördünüz mü peki? Her yerden AVM atın.
Watch out!
İki adam hepsinde AVM. 4 adam hepsinde AVM var. Bir bende yok. Şimdi bu maçı nasıl döndürebilirim? Oh, alan. İşte alan bizim burada tek dayanak noktamız olacak. Karşıya geçmem gerekecek. Geçtim. Buradan bu adamlara rush atmam. Arkadaşlar sizce bu adamlara rush atarsam alabilir miyim? Yani bana güveniyor musunuz?
Watch out!
Üstteki mesajları boş verin. Sizce
Enemy!
AVM yer miyim ama? Joystick yapabilir miyim sizce?
Enemy! Enemy! Enemy down!
Ya kafayı yiyeceğim.